Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz bak. Daha görüyorsunuz bakın. Bakın. Bugün ne yapacağım? Size ne yapacağım arkadaşlar? Size sorma. Şimdi hiçbir şey oynamamam ya da hiçbir şey yapmamam anlamına gelmiyor. Şimdi e, size direkt ben Valorant açalım. Burası bir birkaç şey göstereceğim. Bunlara bakmayın arkadaşlar isterseniz. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar benim YouTube kanalım. Görüyorsunuz, biliyorsunuzdur. Şimdi e, burada önemli olan tek şey şimdi e, tabii size bir şeyler sunmak ya da bir şeyler getirmek değil. Sadece öylesine video çekiyorum. Beğenen beğen, beğenmeyen beğenmez. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Yani ya çoğu şeyden sunmak istiyorum. Görüyorsunuz, bunlar hepsi benim videom. Yani çoğu görüyorsunuz tabii ki de. En son bunu en son bu videoyu attım arkadaşlar. İzleyen hiç yok ya da görünen hiç yok. Ben de dedim ki o zaman başka videolar çekeyim dedim. Oyun videosu çekeceğim dedim, P U B G Brawl Stars olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor? Sorabilir misiniz? Yani uygulamayı açıyorum ama oyuna girdiğim zaman kapanıyor. Bu sorunu nasıl çözerim arkadaşlar? Ee, bir de e, erkekte canlı yayın izlemek istiyorsanız, istiyorsanız e, nasıl ki de canlı yayın açarım, bir şey yaparım. Bak buradayken hiçbir sıkıntı yok. Zaten saat yedi olmuş arkadaşlar ve daha yeni fark ettim. Daha yeni fark ettim. Hesabımıza bir girelim. Hesabın her şeyini size tanıtacağım. Şimdi e, hesabın her şeyini size tanıtacağım derken e, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika. E, tekrar yani hmm, yani nasıl videolar çekebilirim diye düşünürken aklıma geldi ki hesabımı tanıtayım. Hangi ranktayım, ya ne yapıyorum, neyse bir video çekmek istedim. Yine biraz sıkılmayacağınız ama oyuna girdiğim zaman direkt kapanacağını biliyorum. Evet, biliyorsunuz şimdi. Ee, şöyle kapattım. Şöyle kapattım arkadaşlar. Evet.
Ee, en sonki onları bakarsanız zaten. Çünkü kendi şeyime geçmek için öyle yaptım. Ee, sonra dedim ki ben de o zaman olmuyor. Ben de kendi hesabımı tanıtayım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Belki de görüyorsunuz mu bilmiyorum ama yani belki de hesaptaki ya da görüyorsunuz mu bilmiyorum. Eğer görmüyorsanız da şöyle kamerayı uzatayım böyle. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Görüyorsunuz mu? Şimdi hesabı size bir göstereyim. Görüyor musun? Benim gözüküyor mu arkadaşlar? Eğer gözüküyorsa like atmayı unutmayınız. Gözüküyorsa like atmayın arkadaşlar. Ee, şimdi burada e, hiç size tanıtmadım hesabımı falan. Ama eğer gözüküyorsa ya şöyle yaparsam gözüküyor mu arkadaşlar? Ya gözükmüyorsa e, şey ederim. E, size hesabımı tanıtırım. Gözüküyorsa gözükmüyor bilmiyorum. Şimdi e, görüyorsunuz. Yani görüyorsunuz tabii. Hesabım şöyle.
Şöyle nerede?
Bilmiyorum. Video çekiyorum.
Aşağı mı gitti?
Herhalde.
E baktım ben göremedim.
Şimdi e, S S'deki Şerif gelmiş. Alınır mı? Ne böyle bıçak, mutlak doruk, Marshall ve yıkım elçisi Phantom gelmiş. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Şimdi rankım Bronz üç sıfır R ve tabii ki de e, bana istek atmak istiyorsanız Merko beş yüz elli beş büyük etikette bin dört yüz yetmiş. Şimdi benim koleksiyona gelirken koleksiyon tam tamına boş. Klasikte Battle Pass, Frenzy, Neon'un Frenzy, Ghost iki tane, Şerif'te iki tane. Yani görüyorsunuz mu bilmiyorum. Belki şöyle yapınca görürsünüz. Şimdi e, diyorum ki yani bari şöyle değişik bir video çekeyim. Şimdi arkadaşlar size son bir şeyle Brawl Stars hesabımı tanıtayım. En son olarak eğer kapanmazsa inşallah kapanmaz. Hemen size bir hesabımı göstereyim. Sonra da biter videom. Ee, görmediyseniz de ben maçı başlattım. Valorant. Ve bu video çok uzun olmaz mı bilmiyorum. Eğer şu videoyu çok severseniz mesela size göstermem ama belki işareti bir köşeye koyarım. Mesela nasıl yedim vuruşları ya da nasıl öyle oluyor? Siz nasıl öylesiniz lan dedikten şeyler geliyor. Evet, karakterler gördüğünüz üzere doksana doksan bir. Ben hiç bu karakteri sevmiyorum arkadaş. Seven var mı? Seven var mı? Duydunuz sesini. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi bin dokuz yüz mücevherim var arkadaşlar. Şimdi buradan ne almamı istersiniz?
O alabiliyorum arkadaşlar. Alayım mı sizce, almayayım mı? Yorumlara belirtin. yirmi altı elmas verilir mi? Bu arada bir de şeye başladı. Hangi karakter seçeyim arkadaşlar? Tabi göremiyoruz. Ben de <laughs> dedim ki oynayamıyorum bari. Gördüğünüz göre on iki dakika şey var. Ben size e, karakterlerimi, her şeyimi gösterdim. Görüyorsunuz. Bu aşamadayım. Ve size yepyeni bir video gelecek arkadaşlar. Ne videosu isterseniz şimdi enterimiz var, her şeyimiz var. Ben de o zaman bir K alayım. Evet. Şu efsane serisi görüyor musunuz mu? Eğer güzel bir like ve video, güzel bir like ve abone sayısına alışırsak bunu açacağım. Şimdi çok da uzun olmasın video. Şimdi bir maç atalım mı dedim. Şunları toplayalım. Sevmiyorum aşamalı. Aşamalı seviyorum aslında. Şimdi yeni karakteri sevdiniz mi arkadaşlar? Onu bir söyleyin. Şimdi hiçbir şekilde olmayacak. Direkt giriyorum. Maça direkt giriyorum. Evet. Onda bizim maçla başlayacak arkadaşlar. Ee, ben şimdi bizim takımda Skye, Yoru, Omen, Reyna, ee, ben de K O. Kaç takım? Yoru, Jett, Raze ve şey benim e, Sage. Görüyorsunuz, ben hala oynuyorum. Wasabi. Olmadı. Çok gıcık. Aslında bunda önemi sonda başlamak. Ne? Şimdi direkt ben sesi duydunuz arkadaşlar. Ben buraya sansürlemeyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım ama şimdi bakalım tepkileri nasıl olacak. Ben oyun oynarken bakalım nasıl. Merhaba. Şimdi bakalım nasıl bir tepki olacak. Şimdi burada en önemlisi ben buraya geçince gördüğünüz üzere evet. Evet. Şu an bana hiç kimse yaklaşamıyor şu an arkadaşlar. Evet, şu an maç başladı arkadaşlar. Ve şu an ben burada A F K olarak duruyorum. Evet. Of. Ne yapıyorum ben arkadaşlar? Olmadı. Hayır. Şöyle arkadaşlar, direkt ben şey başladı. Ee, maç başladı. Ben de direkt ben koşuyorum. Direkt başladım maça. Ee, aa, şu an öldüm. Şu an öldüm. Sadece e, kardeşim video çekiyorum da şu an.
Şu an direkt ben neden bu oyuna tekrardan girdim bilmiyorum. Şimdi evet. Ha. Güzel. İki kişinin arasından. Hayır ya, böyle bir şey var mı arkadaş? Böyle bir şey var mı arkadaş? Yorumlara yazın, böyle bir şey var mı? Şu an size şu sushi açtınız mı hiç? Açıldı mı? Belki de size bir soru da sormak isterim. Eğer e, başka videolar isterseniz şu an o aldı. Bir tanesini aldı. Şu an sıfır sıfır. Eğer yenilirsek zaten direkt ben benim burada beklemem lazım arkadaşlar. Direkt video bittiği zaman direkt ben size kapatacağım zaten. Ee, sadece sushi açmak istiyorum. Hayır dedim. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şimdi şerif çektim. Kalkan mı? Şu an altı kişi kaldı. Şu an çok stresliyim arkadaşlar. Şu an direkt maç bittiği zaman direkt kapatacağım. Evet, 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 evet. Sushi açabiliyor mu? Çok merak ediyorum. Açabiliyorum, açabiliyorum, açabiliyorum. Ya of. Bir şey. Aha. Aha, ekstra acı geldi. Ekstra acı. Wasabi color. Evet arkadaşlar, şu an maçtayım. Bugünlük de bu kadardı. Şu an cidden bir gerçek maçtayım. Valorant maçındayım. Bunu gösteremiyorum ama size tabii ki de e, of herkes öldü. Kapatmam lazım. Herkes.